bir Mart bin dokuz yüz altmış dörtte Rize'nin Çayeli ilçesinde doğdu. İlk ve ortaokulu İstanbul'da bitirdikten sonra eğitimine Rize Endüstri Meslek Lisesi Torna Tesviye bölümünde devam etti. Müziğe olan tutkusu yüzünden mesleğini bırakarak müzik dünyasına atılmaya karar verdi. bin dokuz yüz seksen bir yılında ses yarışmasına katıldı. Fakat yarışmayı kazanmasına rağmen hiçbir teklif almadı. Müzisyen arkadaşının vesilesiyle tanıştığı konservatuvar hocası Süheyla altmış dört'ten nota ve solfej dersleri, bestekar İrfan Özbakır'dan ud ve nota solfej dersleri aldı. bin dokuz yüz seksen iki yılında İstanbul Devlet Konservatuvarı'na girdi. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Rüyalarım Olmasa albümü ile profesyonel müzik hayatına başladı. bin dokuz yüz seksen dokuz ila iki bin on altı yılları arası biri Türk Sanat Müziği albümü olmak üzere on yedi albüm, beş tekli çalışmasını piyasaya sürdü. Son teklisi Sevişmeliyiz klip çekti. Klip Acara Özerk Cumhuriyeti'nde bulunan Batum kentinde çekildi.